Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ilk defa ilk Max karakterimi yapıyorum. Tam kendimi rahatsız etmeye almışım, çok mesaj atıyorlar çünkü. Ee, şöyle en az kupa değil de hmm, seviye diyelim. Mortis burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mortis on seviye ve on bir seviye olmasına sadece iki bin sekiz yüz altın var. Bizde de iki bin altı yüz doksan iki altın var. Ve görevler kısmında şu görevi yaparsak, yani iki maç çift hesaplaşmada kazanırsak Mortis'i on bir seviye yapıyoruz. İlk defa bir on bir seviye karakterim olacak. Yani bildiğiniz gibi Mortis benim en iyi oynadığım ve en sevdiğim karakter. Ee, gördüğünüz gibi şurada yirmi beş rütbe yaptım. yedi yüz elli kupa. Hatta sekiz yüz bile çok yaklaşmıştım ama yapamamıştım. Neyse. Ee, Eve'le oynayacağım. Eve dün akşam çıktı, kupası düşük diye hızlıca bitirmek istiyorum. Güzel bir video çıkarmak istiyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yani abonelerde hızlı bir yükselişe geçmiştik. E, bu son iki gün düşüşe geçtik. Biraz abone düştük. O yüzden bir destek vermek için tekrardan abone olabilirsiniz. Yani çok lazım şu an abone olmanız. Bana destek amacıyla. bin beş yüz abone olduğumuzda, e, bin beş yüz abone özel edit gelecek. Haberini de vereyim. Hatta ben sudan geçebiliyorum. Doğru. Eve'in direkt amacı bu. Ben sudan geçebiliyorum. Aha, çok iyi. Gel bak, Emz'i öldürdüm. Şunu atabiliyor muyum buraya? Yok, atamıyorum. Bu Eve çok iyi. Şöyle yapabiliyor muyum? Tamam, ben burada beklerim ama zehir geliyor. Şöyle. Aynen burada beklerim yani. Aslında şuradan deneyeceğim. Deneyelim, ne olacak? Yok, öldürürüm. Tamam, hesaplaşmaya geçtik. O zaman deneyelim. Fazla zehir geldi ama hadi hızlıca yapabilir miyiz? Hadi hadi. Aynen yaptık. Güzel oldu. Hep bunu yapmak istemiştim. Daryl'la bug'ı vardı ama. Şöyle hızlıca. Ya tik önüne geçti Barley'nin. O yüzden öldüremedim. Ultiyi de attım. Ulti de iyi. Fang güzel bir şekilde öldürdü. Emoji'yi de atıyorum. Emoji de çok iyi. Çok parlak. Eve'in e, kazanma animasyonu böyle. Mükemmel. Oynanış olarak e, kromatik, yani iyi bir karakter ama öyle abartılacak kadar da iyi değil. Ve arkadaşlar bir maçımız kaldı şu anda. Şu anda heyecanlıyım. Kulübüne yazmış. Arda hani sana görev vereceğiz de yapıyorsun. E, yeni açtığın hesapta. Yani birazdan videodan sonra cevap veririm. yirmi beş bin kupayım gördüğünüz gibi. Onu da videosunu çekmiştim ama gelmemişti. Bir sorun olmuştu. Şimdi maçımıza giriyoruz. Bu maçı kazanırsak eğer Mortis on bir seviye oluyor. Yani gayet güzel. Ortada doğduk. Bu biraz kötü mü oldu, iyi mi oldu bilmiyorum. İyi için biraz kötü oldu diyebilirim. Kutuları alabilir miyim şuradaki? Kimse karışmaz. Shelly var. Shelly gelene kadar bir tane alırım. Bir tane hızlı hızlı iyi hızlı. Shelly geldi. Ben bir tane aldım, yeter o bana. Şuradakini alır mıyım? Yok. İki tane. Of of, öldüm öldüm. Tamam, güzel kaçtık.
Ee, Brock var orada. Brock bana vurursa çok sıkıntıya düşürüz. Aldım onu. Şuraya ulti atıyorum. Ulti ne işe yarıyordu? Bir, bir şeye patlıyordu. Bir şeyler çıkıyordu ama. Hani Nite patlayacak şimdi aynen. Bunlar ne işe yarıyor? Vurunca ne oluyor? Bakalım zehirleniyor. Kaç hasar? iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk, bir tane daha, bir tane daha. dört tane iki yüz kırklık vuruyor. Yani gayet fena değil. Yaklaşık bine falan çıkıyor. Yani ultisi bir tanesi bine vuruyor ama ultisinin canı daha fazla olsaydı güzel olurdu. Yani yine de fena değil. bin hasar iyi. Ultisi biraz daha Crow gibi, Byron gibi. Şimdi zehirleyici bir karakter yine özelliği bu. Crow'dan sonra Byron geldi. Zehirleyici karakterler çok seviliyordu. Byron da seviliyordu. İyi bir getirildi de. Bence iyi bu kadar popüler olmadı derken hesap açmadığımız görevi bitirdik. Galiba Mortis Max diyoruz aynen. Çok iyi. Şu an bayağı bravo. Yani hatta zehirlerini de görsün. Dokunmayacağım. Aynen zehirlenerek öldü. Biz de emojimizi atıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Mortis artık on bir seviye olacak. Sakin görevlerimizi yaptık. Güç bandı da kazandık. Güç bandını kime verelim? B B'ye verelim. B B de on bir seviye olacak. Onun da videosu gelebilir. Sanmıyorum. Belki canlı yayında yaparız ama. Gördüğünüz gibi şu anda iki bin sekiz yüz on yedi altınımız var. Savaşçıları giriyorum. Mortis burada. Ve arkadaşlar artık o ikon andayız. O mükemmel andayız. Şu an buraya kadar izliyorsanız, kanala abone olmadıysanız cidden abone ol tuşuna basın be. Basın be. Emeklerimizin karşılığı için basın. Yani like de atabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkes e, tebrik ederim. E, hayırlı olsun yorumlarını yazsın. Ve Mortis artık on bir seviye gördüğünüz gibi. İkinci eşya alanımız açıldı. Şöyle hiçbir eşyayı yapmamışız biz. Mortis on seviye olduğunda bile yapmamışız. Şimdi çalıların içinde başarı. Sağlık. Sağlığı hızlı doldursun. Sağlık önemli. Hatta Mortis'i tam olarak max diyeceğim. Gördüğünüz gibi yapabiliyor muyum? Bunu tekrar max diyeyim. Aynen. Destans oldu. En fazla bu kadar olabiliyor. Bunu da ne yapayım? Ee, ama hasar yok. Galiba max diyemem. Hasar önemli. Hasar başka ne? Ekstra sağlık bir kalkan verir. Bu kalkan sağlığının tam dolduğunda hasar önemlidir. Gerek yok. Hasar yapalım. Yok, maxlayamadık galiba. Neden maxlayamadık aslında? Şu puandan yokmuş. Aynen olsun. Biz bunu canlı yayınlarda maxlarız. Bir de Mortis'le riskli. Ama bir maç girmek istiyorum. Nerede gireyim? Savaş topunda gireyim. Hadi normal maç gireyim. Normalde e, dostluk maçı gibi oradan e, hiç kupa vermeyen, kupa kaybetmeyen şeyler girerdim ama hadi bunu girmek istiyorum. Özelliklerini görmek istiyorum. Zor. altı yüz elli kupada. Yani hem takımsız oynamak ayrı bir zor. Ama elimden geleni yapacağım. Mortis'le iyi oynuyoruz. Takımımız iyi mi? Takımımız fena değil. Şimdi birbirinin önüne atladık. Sakin. Adamın takımı bizden iyi gibi ama bizim takımımız değil. Bence çekişmeli bir maç geçer. Benim de istediğim bu videoda çekişmeli bir maç. Şimdi gel kardeşim. Ah, top bana geldi. Şöyle güzel. Güzel, orada öldü.
Şöyle vuruşu boşa geçsin ama mermim de olmadı ya. Güzel hamleydi ama mermim de olsaydı güzel olurdu. Neyse, sıkıntı yok. Bence bizim takım iyi. Rakipte ama Nita var. O Nita çok fark yaratıyor ya. Şöyle kaçalım. O ayısı dondurduğu için ben Mortis'le Nita'nın ayısını hayatta alamam. Onu söylemem lazım. Siz beni boş verin. Ben geliyorum arkadan. Tamam. Mortis olsun orada. Güzel, Mortis'i öldürdük. Ya ayı hepimize doğru çekiyor. Vuramadım ya. Demek vur. At topu. Tamam, güzel. At dedim de at topu. Olsun olsun olsun. Zorlanıyoruz şu an. Benim daha iyi oynamam lazım. Gel gel gel. Af, yanlış yere koydu onu ya. Doğru yere koysaydı atamazdı. Hata yaptı ama. Şu an ben çok da iyi gitmiyorum. Onu söylemem lazım. Mortis hata yapıyor. Mortis çok erkenci oynuyor. Onu söyleyebilirim. Tamam. Ulti atmaya gerek yok. Var kanka. Güzel bir şey mi denesem? Normal bir şekilde golümüzü atalım ya. Dondurdu ya. Ayı dondurmasaydı atabilirdik belki ama. Sıkıntılı. Hadi. Yani kupa maçı yedik. Kaybetmek istemiyorum. Ama bilmiyorum, şu an bir sıfır gerideyiz. Ve önümüze gelen koca bir ayı var. Şöyle ultiyi de yanlış attık. Heyecanlıyım, oynayamıyorum heyecandan. Tamam, artık bir şeyler yapmam lazım. Sakin. Sakin oynamam lazım. Orada bir var. Sakinleştim. Güzel. Lan süre az kalmış. Hadi Mort, hadi demek. Son anda attı adam. Adam son anda attı. Bir saniye kala attı ya. Burada bir güzel öldürdük de. Hadi beyler, bu maç bizim ya. Bu maç bizim. Saldırıyorum. Ulti attım. Bir öldürdük. Ayıyı öldüremedik. O Nita var ya. Her şeyi o Nita değiştiriyor zaten. Yeni Mortis alman lazım. Mortis alman lazım kanka. Tamam. Demek Nita'ya vuramıyor ki haklı olarak. Hadi. Ve güzel. Güzel. Güzel bir şekilde golümüzü attık. Son golü en azından atmam iyi oldu. Of, zor bir maçtı. Terletecek bir maçtı. Nedenini bilmiyorum aslında. Ama güzel bir maçtı. Yani bu maçı da yendik. Kanalımıza abone olmayı, video like unutmayın. Yani yani siz sevgiyle kalın yani. Mortis'i de on bir seviye yapmış olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.